Evet sevgili takipçilerim, yine Fikirtepe'den size görüntüler paylaşacağım ama bu kez biraz da bitmiş proje, projelerden bahsediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi böyle rezidanslar yapılmış daha önce. Eski Fikirtepe'den hiçbir şey kalmamış. Tamamıyla yeniden inşa edilen, yeniden yapılan bir Fikirtepe'den görüntüler sizinle paylaşıyoruz. Şu anda çalışmalar olan yerler bitince de bu şekilde rezidans halini alacak ve Kadıköy'ün göz bebeği olacak bir semtimiz olacak Fikirtepe. Çok büyük bir çalışma olmuş burada. Çok büyük yatırımlar yapılmış. Ve şöyle gördüğünüz gibi son halleri alınıyor. Burası E beşe yakın bir yer. Akasya'nın hemen çaprazı. Karşı tarafta görünen yer Akasya. Hemen çaprazı. Burada alışveriş yapılacak yerler de var. Eczaneler var. Her şey var. Mağazalar kuruluyor binaların altlarında.